Oyun düşmanlarımıza merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft PA oynuyoruz. Ha, en son aşağıda kalmışım. Gittim eşyalarım. Ben en son kuzenimle oynamıştım. Onunla oynarken böyle bir ev yapmıştım. Yani ben yapmıştım. O hiçbir şey yapmamıştı. Şunu kıralım. Eve böyle garip bir çıkış yaptım. Aslında buradan çıkılmıyor sadece. Normal kapısı da vardı ama ben o kapıyı kapattım. İşte burası. Aa, burası normal kapılıydı ama birileri eve giremediği için. Ya ben ne yapmışım eve ya? Bunları yaparken hemen hemen yapıyordum. Ha, buradan çıkıyordum artık. Böyle garip bir yol yaptım. Keşke yapmasaydım. Burayı da ekleyip devam etmek istiyorum. İstiyorum. Hop. Ya. Bir beceremedim ya. Akşam oluyor. Ay. Teki terlim. Ya. Hadi. Dur ben bir şeye bakayım ya. En son Difficulty. Heh, tamam. Rahat rahat çıkabilirim. En son zaten öyle canım sıkılmıştı. Öylesine gezmek için Difficulty'yi düşündüm. Yoksa böyle falan yaparken veya eşya toplarken her zaman zorda oynuyormuşum. Balkon da var evcağızın. Kesin gitti eşyalar. Bende şöyle bir sorun var, gidiyor eşyalarım. Onlar gitmiyor da yeni koyduklarım hep gidiyor. Demir toplamıştım 4-5 tane. Hepsi gitti. Şöyle bir 10 dakika falan olsun. Baştan mı başlasam yoksa? Bence başlamayayım. Bu kadar gelmiş. Al. Ne yapsak? Bir adı neydi? İnek öldürürüz.
O kadar. İnek öldürmeye. İnekler, ben geliyorum. Balkondan atlayacağım. Balkonum da çok güzel. Burada da ağacım. Ağaç. O büyüyünce ona ağaç ismini vereceğim. Adına ağaç koydum. Oha! Oha. Şuradan atlasam acaba ölür mü? Oha! Canım çok az o yüzden. Yoksa yani oradan atlayınca ölmeyeceğim diyorum. Bu arada Minecraft en sevmediğim oyunlardan birisi. Niye oynuyorum o zaman? Ben de bilmiyorum. Oynayacak oyun gelmedi aklıma. Koyuncuk. Ben geliyorum. Babana gel. Hop. Bana dönme. Hop baba şaplak. Baba baba şaplak. Baba şaplak. Baba şaplak. Baba şaplak atacağım. Şaplak. Şaplak atacağım. Ahaha. Şaplak gücü kazandı. Aa, burada küçük bir ağaç var. Yazık seni ekeyim. Gel buraya domuz. Ha, ben Müslümanım. Domuzu öldüremem. Ha, sana yol yaptım. Hayır, domuz eti yememek için domuzu öldürmedim. Domuza evlenme teklif edeceğim. Al. Evlenelim. Ne? Beni sevmiyor musun? Al. Gel buraya. Aa, tek kirette geberdi. Seni de geberteceğim. Yok köpeklere gebertmem. Başka koyun. Ah, inek. İnek. Derini ver bana. İnek. Ha, oyunun sonuna geldik. İneği oyunun sonuna atacağım. Ama o zaman derisini alamam o yüzden. Sanki orada bir tane daha inek gördüm. İnekler bana gelin. Benim mama var. <laughs> Bu ne? He ama. Oo, evim uzaktan ne kadar güzel gözüküyor. Ama içi hiç güzel değil. Koyun Bey, burada ne işiniz var? Bir de cevap alacakmış gibi soruyorum ya. Ne yapsam? Atlasam. Ya inek yok. Okula gidelim, belki inek buluruz. Hay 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 hay. Tabii ki. Gel buraya.
Gibi. Gibi. Aa yazık, bir kere vurdum geberdi. Kurban bayramı zamanı geldi. Artık koyun keseceğim. Yatağa da ihtiyacım yok ama koyun kesmek istiyorum. Ama önce seni öldüreceğim. Aa, ne kadar kötü bir insanım. Tavukları öldürüyorum. Tavukları öldürmek kötülük değil zaten. Etini yiyoruz. O zaman onu da öldürebiliriz. Başka inek yok mudur? İnek aranıyor. O. Ya hiç inek yok ya. Çık çık çık. Nereye geldim ya ben? Evimi kaybettim. O kimin sesi? O kimin sesi? Kim haştuş dedi? <laughs> Haştuş. Geber. Haştuş sesi. Evet arkadaşlar, bir durdurmam gerekti. Zaten bir 7 dakika olmuştu. Bir 4-5 dakika daha oynayıp bitireceğim. İnek arıyordum en son. İnek. Oo, ev ne güzel gözüküyor. Ha, difficulty zorluğu normal yapmayı unuttum. Yok, ultra zorlu olmasın, o neymiş? Ultra zor değil de yani normal. Ortada duramıyor musun? İyi tamam, orada olur. Zaten gece olmadığı için sadece creeper'lar falan gelecektir. Enderman falan. Çık çık çık. Bu arada neydi, Minecraft'ı da isterseniz APK'sını indirebilirsiniz de. Hem Mobogene'den indirdim. Mobogene'yi de gösteririm bir dahaki videoda. Veya ondan sonraki videoda. Veya ondan sonra. Veya ondan sonra. Aa, ben inek arıyordum. İneği unuttum ya. İnek. Look. İnek. Hiç yok inek. İnek, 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 inek. Artık saçmalamaya başladım. Kaç dakika olmuş? Hemen bitirmek istiyorum artık. İnek bulsam bir tane daha. İnek.
Domuz. Geber. Hop hop. Hop. Papa kılıç. Papa kılıç. Aa, hiçbir şey çıkmadı. Buna da şaplak at. Aa, bunu aşağı ettireceğim. Hehehe. Bye bye. Bye bye. Aa, inmedi. O zaman ben giderim. Hazarfen Çelebi gibi tüylerle uçacağım. Aa, uçamadım. Hiç mi inek olmaz ya? İnekler nerede? Söyle. Söyle, inekler nerede? Yoksa altını kazarım. Ha ha ha. Oh, oh, ne kadar kötü birisiyim. Kurt. İneklerin yerini söyle yoksa seni öldürürüm kurt. İneklerin yerini söyleyecek misin? Kırmızı gözlü. İneklerin yerini söylemediğin için öldürdüm seni. İki vuruşta öldün vuruş. Ya kimse de ineklerin yerini söylemiyor. Yavru inek. Büyüyene kadar yanımda dursun. Büyüyünce öldürürüm. Ne yapıyorsun lan sen? Küçücük boyunla yer mi kazıyorsun? Ha? Sen bana tuzak mı? Ay yazık. Bak ona acıdım işte. Tipe bak. Sana acır mıyım? Anneni gördüm bu arada yanda. Seni geberteyim de annen sinir olsun. Sinir olsun. Çocuğu geberince sinir. Annesi çocuğunu geberteyim. <clears throat> Şimdi sıra sende. Hop götür kız. Hop götür. Ya hiçbir şey çıkar. Ha, iki tane dersin tamam. Ha, tamam. Şey yapalım o zaman. Şey yapalım. Crafting table olsa yanımızda. Evin orada bir tane vardı. Evin dışında yoksa evin dışında tabii var. Onu alalım. Almayalım, kullanalım. Kullanalım. Yoksa bir tane daha bitirip bir tane daha biriktirip şapka yapalım. Eğlenceli bir şey yaparken, eğlenceli bir şey yaparken arkadaşlar bitirmem gerekiyor. Öbür videolarda yok, öbür videolar, evet, öbür oyun videolarında ve ya öbür oyunlarda ve Hile APK öbür oyunlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.